Merhaba matematik severler. Doğrusal ilişkiler matematikte her şeyin düzenli ve tahmin edilebilir olduğu bir yol gibidir. Bir değişken artarken diğeri de belirli bir düzenle hareket eder. Tıpkı birlikte yürüyen iki arkadaş gibi. Hadi bu matematiksel uyumu keşfetmeye başlayalım. Bakıyorum, doğrusal ilişki nedir? Bir değişken arttığında diğer değişken de düzenli olarak artıyorsa ya da bir değişken azaldığında diğer değişken de düzenli bir şekilde azalıyorsa buna doğrusal ilişki denir diyeceğiz. Doğrusal ilişki şu aşağıdaki görsel gibi gözükecek, unutmuyorum. Bakın dümdüz bir çizgi ya da bu taraftan buraya dümdüz bir çizgi. Yani doğrusal ilişki grafiği şu şekilde olmaz. Böyle artıp azalan, böyle saçma sapan bir şey olmayacak. Adı üstüne doğrusal. Ya dümdüz artacak ya da dümdüz azalacak diyorum ve bir sonraki sayfama geçiyorum. Şimdi bağımlı ve bağımsız değişkenim var. Bağımsız değişken serbest bir şekilde değer alır. Diğer değişkenin nasıl değişeceğini etkiler. Yani diğer değişkeni etkileyen değişkene bağımsız değişken diyeceğim. İşte o zaman etkilenen değişkene ne diyeceğim? Bağımlı değişken diyeceğim. Doğru bildin. Genelde bağımsız değişken X ile gösterilir. Bağımlı değişken Y harfiyle gösterilir. Hadi gel bunu bir örnekte açıklayalım. Şimdi her hafta üç santim uzayan çiçeğin zamana göre değişimi demiş. Şimdi gençler, zaman akıp geçmiyor mu? Zamanı durdurabiliyor muyum ben? Zaman benden bağımsız olarak akıyor değil mi? O zaman benim bağımsız değişkenim de zaman. Bunu neyle göstereceğim? X ile göstereceğim. Peki benim bağımlı değişkenim ne? Bu zamana bağlı çiçeğin uzama miktarı. Demek ki bağımlı değişkenim de uzama miktarıymış. Bunu da Y harfiyle gösteriyorum ve bir sonraki sayfama geçiyorum. Geldim, burada da bir örneğim varmış. Grafiği kullanarak değişkenleri belirleyeceğiz. Şimdi aşağıdaki grafik çikolata satın alırken ödenmesi gereken miktarı gösterir. Bakıyorum grafiğime. Çikolata sayısı artarken T L cinsinden ödenen fiyat da mı artıyor? Evet. Şimdi o zaman buradaki bağımsız değişkenim benim satın aldığım çikolata sayısı değil mi? Çünkü ben kafama göre istediğim kadar çikolata alırım. Ve diyorum ki çikolata sayısı. Peki bağımlı değişkenim aldığım çikolatayla artan fiyat değil mi? Evet. Demek ki bağımlı değişkenim de fiyatmış diyorum ve bir sonraki sayfama geçiyorum. Gel bakalım doğru grafiğinin denklemini yazalım birlikte. Şimdi sol tarafta bir tablo verilmiş. Tabloyu kullanarak şunları söyleyebiliriz. Şimdi çikolata toplam fiyatına Y diyeceğim. Çikolata sayısına da X diyeceğim. Gelin hadi bunun kuralını nasıl bulacağım öğretmenim? Sorularda nasıl geliyor bana? Şimdi gençler, çikolata sayısı benim için X, fiyatta Y değil miydi? Evet. Size küçük bir püf nokta. Bunu da herkes söylemez. Denklem nasıl yazılır diye. Şimdi çikolata sayısı kaçar kaçar artıyor? Birer birer artıyor öğretmenim. Peki fiyat kaçar kaçar artıyor?
İkişer ikişer artıyor. Sen bu y değişkenini x değişkenine bölersen doğru denkleminin katsayısını bulursun. Gel bakalım, ikiyi bire böldüm, iki. Şimdi benim bağımsız değişkenim neydi? X'ti. O zaman iki x'i yapıştırdım. Geliyorum, çikolata sayısı bir iken yani x yerine bir yazdığımda y'nin ne gelmesi lazım? iki geliyor mu kontrol ediyorum. X yerine bir yazdım. iki çarpı birden iki geldi. Demek ki diyorum ki eşittir y demeliyim. Denklemimi yazdım ve bir sonraki sayfama geçiyorum. Burada bir örnek vermiş bize. Birazcık daha konuyu pekiştirelim. Şimdi bir taksinin açılış ücreti altı lira ve her bir kilometre için üç lira ücret yansımaktadır. Buna göre dört kilometre için toplam kaç lira ücret ödenir? Doğrusal denklem kurarak çözünüz demiş. Gel bakalım bir denklemimizi yazalım. Şimdi açılış ücretim ne kadarmış? altı lira. Her halükarda ben bu parayı ödemeli miyim? Evet, o zaman denklemimin başına altıyı ekledim. Şimdi fiyat sürekli artacak mı azalacak mı? Tabii ki artacak. O zaman ortaya artı mı koyarım eksi mi? Artımı yerleştirdim. Şimdi her kilometrede ne kadar yansıyormuş? üç lira. Yani bir kilometre gittim. üç çarpı birden üç. iki kilometre gittim. üç çarpı ikiden altı. üç kilometre gittim. üç çarpı üçten dokuz. Aa, yani üç x şeklinde mi artıyor benim ücretlendirmem? Evet, o zaman denklemimde üç x'i de yapıştırdım. Eşittir y diyorum. Y de benim ödenen miktarımdı. Şimdi bana ne diyor? dört kilometre için ne kadar öder diyor. Şimdi kilometreyi nereye yazıyordum? X gördüğüm yere. Hadi yapalım. altı artı üç çarpı dört dedim. Eşittir. altı artı on iki eşittir. on sekiz T L mi yaptı? Demek ki ödediğim ücret on sekiz T L'ymiş diyorum ve bir sonraki sayfama geçiyorum. Geldim örneğime. Bu sefer de grafiğim azalıyor. Hadi okuyalım. Eymen sekiz yüz sayfalık bir kitap okumaktadır. Kitabın günlere göre okunmayan sayfa sayılarını gösteren doğrusal grafik verilmiştir. Demek ki bu kalan sayfaymış. Verilen grafiğe göre Eymen kitabın tamamını kaç günde bitirir demiş. Bakıyorum. Şimdi gençler sekiz günde Eymen ne kadar sayfa okumuş? sekiz yüzden altı yüz çıkarttım. Diyorum ki sekiz günde iki yüz sayfa okumuş. Şimdi benim kitabımın tamamı kaç sayfa? sekiz yüz sayfa. Diyorum ki o zaman sekiz yüz sayfayı da x günde okur diyorum. Burada bir doğru orantı var mı? Var. Hadi gel içler dışlar çarpımı yapalım. X ile iki yüzü çarptım. Eşittir diyorum. sekiz ile de sekiz yüzü çarpıyorum. Her iki tarafı iki yüze bölüyorum. Çünkü ben x'i arıyorum. iki yüzler birbirini götürdü. sekiz yüzü iki yüze böldüm. dört. X dediğim sayı sekiz çarpı dörtten otuz iki geldi mi? Demek ki Eymen otuz iki günde bu kitabı bitirebilirmiş diyorum ve bir sonraki sayfama geçiyorum. Burada da beni çok önemli bir soru tipi bekliyor. Gerçekten denemelerde, sınavlarda karşıma çıkan bir soru modeli. Püf noktasını bilirsen bütün soruları halledersin. Şimdi bir su deposunda bulunan su her gün eşit miktarda tahliye edilmektedir. Yani boşaltılıyormuş.
Depoda kalan su miktarını ve harcanan su miktarını gösteren doğrusal grafik verilmiştir. Bakın pembe olan harcanan, e, siyah olan kalan. Kalan tabii ki her gün daha azalacak. Buna göre kaç gün sonra depoda bulunan suyun tamamı tahliye edilmiş olur diyor. Şimdi gençler burada iki tane doğrunun kesişim noktasını mı görüyorsunuz? Burası depodaki suyun tam yarısıdır. Düşünsenize bir şey harcıyorsunuz, bir de kalan miktar var. Tam orta kısım bana ikisinin eşitlendiği noktayı vermez mi? Evet. O yüzden bu kesişim noktasına diyeceğim ki depodaki su bin litre ise kesişim noktası beş yüz litre. Demek ki beş yüz litre harcamışım, beş yüz litrem de kalmış. Şimdi bakıyorum bu beş yüz litreyi on günde mi harcamışım? Evet. Diyorum ki o zaman buraya beş yüz litre on günde harcanır. Şimdi bana ne diyor? Buna göre kaç gün sonra depoda bulunan su miktarı tamamıyla tahliye olunur? E bin bunun iki katı değil mi? Hadi yazalım yine de. bin litre x günde harcanır diyorum. beş yüzün kaç katı? bin iki katı. Demek ki on gününde mi iki katı olması lazım? Demek ki diyorum ki yirmi günde tahliye edilirmiş bu su. Eksenlere paralel doğru denklemleriyle başlayalım. Şimdi eksenlere paralel doğru denklemlerinde X ya da Y değişkenlerinden sadece biri ve sabit terim bulunmalı. Hadi gel aşağıda bir örnek var, onu inceleyelim. Şimdi bakıyorum örneğime. Y eşittir beş doğru denklemi verilmiş. Bunun grafiğinin çizilmesi isteniyor. Şimdi bakıyorum Y'nin beş olduğu nokta şu kısım değil mi? Buradan geçen bir doğru çiziyorum ben ve buna doğru grafiği deniyor. Geldim örneğime, x eşittir beş denkleminin doğru grafiğini çizmemi istiyor. Hadi gelin çizelim birlikte. Öncelikle bir koordinat sistemi çiziyorum. Koordinat sistemini çizdim. Geliyorum şimdi kalemimi aldım. Burası x ekseni, burası y ekseni değil miydi? Evet. Bana neyi soruyor? X'in beş olduğu noktayı soruyor. X'in bir olduğu, iki olduğu, üç olduğu, dört olduğu, beş. beş olduğu nokta burası mı? Evet. Buradan geçen bir doğru grafiği çizmemi istiyor. Hadi gel bu noktadan geçen bir doğru grafiği çizelim. Bu grafiğe baktığın zaman y eksenine paralel olmadı mı? Bak y eksenine paralel bir doğru grafiği oldu. O zaman x eşittir beş, x eşittir eksi beş gibi denklemler verildiğinde diyorum ki ben y eksenine paraleldir. Tamam mıyız? Alt kısma geldim. Şimdi bakıyorum. Tekrar koordinat sistemimi çizdim. Diyorum ki burası y, burası x. Bana x'in eksi üç olduğu noktayı mı soruyor? Evet, x'in eksi üç olduğu nokta eksi bir, eksi iki, eksi üç. Şu nokta değil mi? Evet. Buradan geçen doğru grafiğini istiyor benden. Hadi buradan geçen bir doğru grafiği çizelim. Aa, baktım bu doğru grafiği de İncelediğim zaman x eksenine paralel mi oldu? Evet. O zaman diyorum ki y eşittir eksi üç, y eşittir üç gibi denklemler gördüğümde de x eksenine paraleldir diyeceğim. Tamam mıyız? Anlaştık mı? Hadi gelelim son örneğime. Y eşittir yedi ve x eşittir beş doğruları ile eksenler arasında kalan bölgenin alanını bulunuz demiş. Tamam, ben yine bir koordinat sistemi çizmek istiyorum. Bana ne demiş burada? Şurası y olsun, şurası x olsun. Y'nin beş olduğu demiş. Gel y'nin beş olduğu noktayı yazalım. Pardon, y'nin yedi olduğu nokta demiş. yedi olduğu noktayı yazdım. Buradan geçen doğru grafiğimi işaretliyorum. Şöyle bir şey mi olacak? Evet. Daha sonra yine kalemimi aldım. X'in beş olduğu nokta diyor. X'in beş olduğu nokta bu kısım değil mi? Buradan geçen doğru grafiğimi de yazalım. Tamam. Şu ortada kalan bölgede fark ettiniz mi? Bir dikdörtgen oluştu. Yani benim dikdörtgenin alanından faydalanmam lazım. Peki bu dikdörtgenin kenar uzunlukları ne? Şuraya kadar bakıyorum. Burada x sıfırdan beşe kadar mı? O zaman diyorum ki beş birimdir. Şu kısma bakıyorum. Burada y sıfırdan yediye kadar mı? O zaman bu kenarda yedi birimdir diyorum. Hadi gelin bunu alanını bulalım. yedi çarpı beşten alanı otuz beş birim kare geliyor ve ben de bir sonraki sayfama geçiyorum. Geldim orijinden geçen doğru denklemine. Öğretmenim, orijinden geçen doğru denklemini nasıl ayırt edeceğim? Denklemde iki tane değişken olacak. X ve Y değişkenleri ama sabit terimim olmayacak. Şurada bir görsel verdim. Görsele bakalım. Burada hangi doğru denklemi varmış? iki x artı dört y eşittir sıfır. Bakın x değişkeni var, y değişkeni var ama herhangi bir sabit terim görüyor musun? Hayır, görmüyorsun. O yüzden diyeceksin ki bu doğru denklemi orijinden geçer. Hadi gel bunu bir örnekle taçlandıralım. Geldim örneklerime. Şimdi bana orijinden geçen doğru denklemleri verilmiş. Hadi gel bunların grafiğini nasıl çizeceğiz bakalım. Şimdi üç x eşittir eksi y'yi karşıya atmak istiyorum. Eşittir y yaptım. Şimdi gençler öncelikle x yerine bir bir vereceğim. X yerine bir yazdığım zaman y değerim üç çarpı birden üç geldi mi? Evet. Bir de x yerine eksi bir yazmak istiyorum. Belli değerler vereceğim ki benim doğru grafiğimin nereden geçtiğini bulayım. X yerine eksi bir yazdım. Y eşittir eksi üç noktası yaptı. Hadi gelin bunları işaretleyelim. X'in bir, y'nin üç olduğu nokta şurası. X'in eksi bir, y'nin üç olduğu noktaysa şu kısım. Şimdi benim bu noktalardan geçen doğru grafiğini mi çizmem lazım? Evet, hadi gelin bu noktalarımızı birleştirelim. Şu noktamı bir tık daha sağa almak istiyorum. Şu şekilde. Şimdi birleştiriyoruz ve evet, orijinden geçen doğru grafiğimi çizdim. Hadi bakalım alttaki sorumuzu da yapalım. Şimdi altta da bir denklem verilmiş. Ben yine y'yi karşıya atmak istiyorum. Eksi sekiz x eşittir yedi y yaptı. Her iki tarafı yediye bölmeliyim.
Buradan eksi sekiz x bölü yedi dediğim sayı y geldi mi? Evet geldi. Şimdi hadi gelin bakalım x yerine bir bir yazalım. X yerine bir yazarsam y dediğim sayı eksi sekiz bölü yedi geldi mi? Evet. Bir de x yerine eksi bir yazmam lazım. O zaman y dediğim sayı ne gelecek? sekiz bölü yedi. Hadi gelin koordinat sisteminde işaretleyelim bunları. X'in bir, y'nin eksi sekiz bölü yedi olduğu nokta burası. İşaretliyorum. Geldim x'in eksi bir, y'nin sekiz bölü yedi olduğu noktaysa şu kısım yapmış olsun. Hadi gelin buradan geçen doğru grafiğini çizelim bu noktaları birleştirerek. Noktalarımı birleştiriyorum ve doğru grafiğim şöyle bir şey oluyor diyorum ve bir sonraki sayfama geçiyorum. Şimdi geldim orijinden geçmeyen doğru denklemlerine. Hocam orijinden geçen ve geçmeyeni nasıl ayırt edeceğim? Şimdi orijinden geçende x ve y değişkenleri vardı. Sabit terim yoktu. Peki orijinden geçmeyende ne var öğretmenim? X var, y var, bir de sabit terim olacak. Ben bu şekilde ayırt edeceğim. Gel bak buraya ne yazmışım? dört x artı üç y eşittir on iki. Hem x değişkeni var, hem y değişkeni var, hem de on iki sabiti var. Hadi gel bununla ilgili örneklerimizi de yapalım. Öncelikle birinci denklemimdeyim. Birinci denklemde x'e sıfır vererek başlıyorum. X'e sıfır verdiğimde şurası yok oldu. Y dediğim sayı ne geldi? Eksi sekiz. Bir de y'ye sıfır veriyorum. X'in kaç, hangi değeri alacağını bulmak istiyorum. Y'ye sıfır verdiğimde ise iki x eksi sekiz eşittir sıfır. Buradan x dediğim sayı da dört geliyor. Gelin bu noktaları koordinatta gösterelim. X'in dört olduğu nokta şurası. Y'nin eksi sekiz olduğu nokta bu kısım. Demek ki benim doğru grafiğim bu noktalardan geçmeliymiş. Bu noktalardan geçen doğru grafiğimi yazıyorum. Geldim ikinci örneğime. Hadi gelin çözelim. Şimdi x yerine öncelikle bir sıfır veriyorum. X yerine sıfır verdiğim zaman y değerim on geldi mi? Geldi. Bir de y yerine sıfır yazıyorum. X değerim kaç çıkacak? Buna bakıyorum. Y yerine sıfır yazdığımda x değerim eksi iki geldi mi? Geldi. Hadi gel bu noktaları koordinatta gösterelim. Y'nin on olduğu, x'in eksi iki olduğu nokta bu kısım. Buradan geçen bir doğru grafiği çiziyorum ben. Bu noktalardan geçen doğru grafiği buna mı benzemeli? Evet, buna benzemeli ve bir sonraki sayfama geçiyorum. Geldim kıyak bilgime. Eğer verilen nokta doğrunun üzerindeyse ya da doğru noktanın üzerinden geçiyorsa o nokta denklemi sağlar. Öğretmenim ne demek istediniz? Hadi gel bir örnekle bunu açıklayalım. Şimdi a eksi beşe iki noktası iki y artı beş x artı m eşittir sıfır doğrusunun üzerinde olduğuna göre m kaçtır demiş. Bakın doğrusunun üzerinde olduğuna göre. Demek ki bu nokta doğruyu sağlayacak. Bu nokta x'e y sıralı ikilisi değil miydi? Evet. Yani x gördüğün yere eksi beş, y gördüğün yere iki yaz diyor. Buna göre m'yi bulacağız. Hadi yapalım. iki çarpı iki artı beş çarpı eksi beş Artı m eşittir sıfır oluştu mu? Evet oluştu. iki ile ikiyi çarptım dört. Eksi beş ile eksi beşi çarptım. Eksi yirmi beş. Artı m eşittir sıfıra dönüştü mü? Evet. dörtten beş çıktı. Eksi yirmi bir kaldı. Eşittir sıfır diyorum. Daha sonra m eşittir eksi yirmi biri karşıya atıyorum. yirmi bir yaptı. E zaten diyorum ki m dediğim sayı yirmi birmiş ve bir sonraki sayfama geçiyorum. Yine bir adet kıyak bilgim var. Şimdi eğer bana x bölü a artı y bölü b eşittir bir gibi bir denklem verirse böyle bir denklemin x eksenini kestiği nokta a olacak. Y eksenini kestiği nokta b olacak. Anlaştık mı? Hadi gel bununla ilgili bir örnek yapalım. Şimdi bana bir doğru denklemi verilmiş. Aynı zamanda doğru grafiği verilmiş. Şimdi size biraz önce ne demiştim? X bölü bir şey artı y bölü bir şey eşittir bir varsa doğru grafiğinin x'i kestiği nokta altındaki paydasında yazar. E, o zaman burada dört yazıyorsa x'i kestiği nokta dört müdür? Evet. Y'nin peki y eksenini kestiği nokta nedir? beştir. E bana bu ikisinin toplamını sormuş. O zaman dört artı beşten dokuz cevabını yapıştırıyorum ve bir sonraki sayfama geçiyorum. Aa, ders bitmiş. O zaman sıra sende, konuyla ilgili testlerini çözmeyi unutmuyorsun.